Yanıyor.
Olay Çorlu'nun Şeyh Sinan Mahallesi Çağrı Sokak'ta bulunan bir apartmanın ambarında meydana geldi. İddiaya göre manav esnafı Ercan Ertaş'a ait sebze kasalarının bulunduğu depoda alev alan benzin yangına neden oldu. Polis tarafından çevrede güvenlik önlemi alındı. Yangını fark eden Ertaş kendi imkanlarıyla yangına müdahale etmeye çalışsa da başarılı olamadı. Alevlerin arasında kalan ve vücudu yanan Ertaş canhavliyle kendisini dışarı attı. Ambar alev alev yanarken vücudunda yanıklar oluşan Ercan Ertaş ise olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesi sonrası Çorlu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ertaş buradan da tedavisi için İstanbul'daki bir hastaneye sevk edildi. Yangın kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri tarafından facia yaşanmadan söndürüldü. Yangında depoda ve birinci kattaki evde maddi hasar meydana gelirken evin içinde mahsur kalan kedi de itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Bina sakinleri de itfaiye ekipleri tarafından binadan tahliye edildi. Kriminal inceleme ekibi de yangınla ilgili olay yerinde araştırma yaptı.